İslam İlmihali, Kıyamet Alâmetleriyle İlgili Hadis-i Şerifler. Hazreti Mehdi'nin zuhur etmesi de kıyamet alametlerindendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadisi şeriflerinde şöyle buyururlar. Kıyametin kopmasına bir gün bile kalsa, Allahu Teala o günü uzatarak benim soyumdan bir kişi gönderecektir. Adı adımın, babasının adı babamın adının aynısı olacak. Zulüm ve zorbalık altında inleyen yeryüzünü huzur ve adaletle dolduracaktır. Ebu Davud, Tirmizi. Mehdi, kızım Fatıma'nın çocuklarından ve benim ehli beytimdendir. Ebu Davud dört bin iki yüz seksen dört. Mehdi bendendir. Alnı geniş, burnu ince uzun ve ortası biraz yüksekçedir. Yedi sene hükmeder. Yeryüzünü zulüm ve işkence ile dolduğu gibi, onu doğruluk ve adaletle doldurur. Ebu Davud dört bin iki yüz seksen beş. O zat insanlar içerisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti ile amel eder. İslam yeryüzüne tam manası ile yerleşir. Yeryüzünde yedi sene kalır. Sonra vefat eder ve Müslümanlar onun üzerine namaz kılarlar. Ebu Davud dört bin iki yüz seksen altı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kıyametin diğer alametleri hakkında hadisi şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Kıyamet kopmadan önce vuku bulacak alametlerden altı şeyi sayınız. Birinci benim ölümüm, ikinci Kudüs'ün fethedilmesi, üçüncü koyun vebası gibi bir hastalıkla insanların kırılması, dördüncü mal çokluğu ki, birisine yüz altın verildiğinde onu az görerek öfkelenmesi, memnun olmaması, beşinci istisnasız her Arap evine girecek bir fitnenin yayılması, altıncı sizinle sarı ırk arasında bir barış antlaşmasının yapılması, onların bu barışı bozmaları ve her birinde on iki bin kişi bulunan seksen sancakla gelip size hücum etmeleri. Buhari. Tecridi Sarih. bin üç yüz on üç. İlmin azalması, bilgisizliğin çoğalması, fuhşun alana çıkması, kadınların çoğalması, elli kadına bir erkek düşecek kadar erkeklerin azalması kıyamet alametlerindendir. Buhari. Tecridi Sarih. yetmiş iki. İlmin kalkması, bilgisizliğin yerleşmesi, çeşitli içkilerin içilmesi, zinanın aleni yapılması elbet kıyamet alametlerindendir. Buhari. Tecridi Sarih. yetmiş bir. Devlet malı belirli çevrelerin menfaati yapıldığı, emanet kelepir ve zekat angarya sayıldığı, ilim dinden başka gaye için tahsil edildiği, kişi karısına itaat edip annesine asi olduğu ve dostunu kendisine yaklaştırıp babasını uzaklaştırdığı, mescidlerde gürültüler baş gösterdiği, fasık kimsenin kabilenin, başına geçtiği ve aşağılık adamın milletin lideri olduğu, şerrinden korkulduğu için kişiye ikramda bulunulduğu, şarkıcı kadınlar ve çalgı aletleri türediği, şaraplar içildiği ve bu ümmetin sonunda gelenler evvel gelenleri lanetlediği zaman, işte o zaman kızıl bir rüzgar, zelzele, yere batma, şekil değiştirme, taşlanma ve ipi kopan bir kolyenin tanelerinin birbiri ardı sıra gitmesi gibi birbirini takip eden alametler beklesinler. Tirmizi, insanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki gayretleri mideleri, şerefleri servetleri, kıbleleri karıları, dinleri dirhemleri ve dinarları olacak. Onlar mahlukatın en şerlileridir ve onların Allah katında hiçbir nasipleri yoktur. Deylemi, insanlar üzerine öyle bir zaman gelecektir ki İslam'ın yalnız ismi, Kur'an'ın ise resmi kalacak. Mescidler, dış görünüşleri ile mamur, fakat içleri hidayetten mahrum olacak. Onların alimleri gök kubbe altındakilerin en şerlileridir. Fitne onlardan çıktı ve yine onlara dönecektir. Beyhaki, insanlar üzerine öyle bir zaman gelecek ki, faiz yemeyen kimse kalmayacaktır. Faizin kendisini yemese bile tozunu yutacaktır. Ebu Davud, insanlar mescidlerle birbirine karşı övünmedikçe kıyamet kopmaz. Nisai, insanlar bina yapmakta birbirleriyle yarışmadıkça kıyamet kopmaz. Buhari, her milletin başına münafıklar geçmedikçe kıyamet kopmaz. Mecmu'z Zevaid, bir kimse hakkında ne kadar kahraman zattır, ne kadar zarif kişidir, o ne kadar akıllı kimsedir diye övülür. Halbuki onun kalbinde hardal tanesi kadar iman yoktur. Müslim, insanların dünyaca en bahtiyarını Adi oğlu Adiler teşkil etmedikçe kıyamet kopmaz. Tirmizi, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin ederim ki, imamınızı öldürmedikçe, kılıçlarınızı birbirinize karşı kullanmadıkça, dünyanıza şerleriniz varis olmadıkça kıyamet kopmaz. Tirmizi, hepsi de Allah'ın peygamberi olduğunu iddia eden otuza yakın yalancı deccaller türemedikçe kıyamet kopmaz. Tirmizi, şüphesiz ki kıyametin önünde yalancılar zuhur edecektir. Müslim İslam İlmihali, Kıyamet alametleriyle ilgili hadisi şerifler iki. Fırat Nehri altın bir dağ üzerinden suyu çekilip açılmadıkça kıyamet kopmaz. İnsanlar onun için harp edecek ve her yüz kişiden doksan dokuz öldürülecek. Onlardan her biri belki ben kurtulurum diyecektir. Diğer bir rivayet şöyledir. Fırat Nehri'nin altın hazinelerinden bir kısmının alana çıkması yakındır. Her kim o zaman orada bulunursa ondan bir şey almasın. Buhari, nefsim kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki, insanlara öyle bir zaman gelecek. Katil niçin öldürdüğünü, maktul de niçin öldürüldüğünü bilmeyecektir. Müslim, davaları bir olan iki büyük fırka çarpışarak aralarında büyük bir harp olmadıkça kıyamet kopmaz. Müslim, Müslüman Türklerle, yüzleri kılıflı kalkanlar gibi olup, kıl elbise giyen ve kıl içinde yürüyen bir kavim harp Kıyamet kopmaz. Müslim Taylesan elbiseleri giyinmiş yetmiş bin İsfahan Yahudisi Deccal'in emrine girecektir. Müslim Müslümanlarla Yahudiler harp etmedikçe kıyamet kopmaz. Müslümanlar onları öyle bir öldürecekler ki, hatta Yahudi taşın ve ağacın arkasına saklanacak. Taş veya ağaçla ey Müslüman, ey Allah'ın kulu, şu arkamdaki Yahudidir. Hemen gel de onu öldür, diyecektir. Yalnız argat ağacı bunu demeyecek. Çünkü o Yahudilerin ağacıdır. Müslim Kahtan kabilesinden bütün insanları sopası ile sürüp sevk edecek biri çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Buhari. Zamanın bereketi azalıp sene ay kadar, ay hafta kadar, hafta gün kadar, gün saat kadar, saatte ateşte kuru otun yanması kadar kısalmadan kıyamet kopmaz. Buhari. Bir kimse bir adamın kabrinin yanından geçerken keşke onun yerinde yatan ben olsaydım deyinceye kadar kıyamet kopmaz. Buhari. Bir iş ehli olmayana verildiği zaman kıyameti bekle. Buhari. Hicaz toprağından, Busra'daki develerin boyunlarını aydınlatacak bir ateş çıkmadıkça kıyamet kopmaz. Buhari. Şu beş şey sizin aranızda vuku bulsa nasıl olursunuz? Onların aranızda vuku bulmasından ve onlara ulaşmanızdan Allah'a sığınırım. Bir toplulukta kötülükler ortaya çıktığı, fuhuş açıktan yapıldığı zaman, orada taun ve geçmiş nesillerde görülmeyen hastalıklar ortaya çıkar. Bir topluluk zekat vermeye mani olduğunda, gökyüzünden gelen yağmur onlardan kesilir. Hayvanlar olmasaydı hiç yağmur yüzü görmezlerdi. Bir topluluk ölçü ve tartıyı eksik tuttuklarında, kıtlık, geçim sıkıntısı ve zalim idareci ile cezalandırılırlar. Amirleri Allah'ın indirdiğinden başka şeylerle hükmettiklerinde Allah, onların üzerine düşmanları musallat kılar ve ellerinde bulunan şeylerin bir kısmını tüketir. Allah'ın kitabını ve Resulullah'ın sünnetlerini bir kenara bıraktıklarında, Allah onları birbirine düşürür. İbn-i Mace. Kıyamet kopmazdan önce karanlık gece kıtaları gibi fitneler olacak. Bu karışıklıklar içinde kişi mümin olarak sabahlayıp kafir olarak akşamlar, mümin olarak akşamlayıp kafir olarak sabaha çıkar. Birçok kimseler azıcık bir dünyalık karşılığında dinlerini satarlar. Tirmizi iki bin yüz doksan altı. Bir takım fitneler olacaktır. O fitnelerde oturan ayakta durandan, ayakta duran yürüyenden, yürüyen koşandan daha hayırlıdır. Kim o fitnelerin başında dikilirse, fitneler onu yıkar. Her kim o fitneler zamanında sığınacak bir yer bulursa, hemen oraya sığınsın. Müslim. Hakikatte bu ay, diğer sayılar ana sayfa.